Bu kadar güldüğün için seni yaya olarak Andaman'a göndereceğim. Git ve bize yemek için masa ayarla. Sadece ben ve Madhu için, tamam mı?
Patron, şu an hava iyi ama yağmurun artması bekleniyormuş.
O zaman havuza atlayıp kendimizi yağmurdan koruruz. Bir sorun mu var?
<laughs> Sorun yok.
Git.
Tabii.
Nereye koydum onu? Nerede? Bulamıyorum.
Aramaya devam et anneciğim. Ama aradığın şey benim elimde.
Efendim. Efendim.
Ne oldu? Beni rahatsız etme. Git buradan.
Madhu yenge telefon etti. Hemen kendisini aramanızı istedi.
Ben şu anda onunla konuşamam. Ona ilaçlarımı aldığımı söyle.
Tabii.
Dinle. Onu sonra arayacağımı söyle.
Tabii.
Vay canına. Kayınvalide ve gelin ilişkisi neden bu hale geldi acaba? Madhu onu arıyor. Ve annem konuşmak istemiyor. Bir şeyler ters. Eğer ters bir şeyler varsa bu tarz şeyleri daha da bozmayalım. <laughs> Anneciğim.
Belki de annem hala bana kızgındır.
Alo?
Madhu?
Anne sen...
Bu numaradan başka kim arayabilir ki? Yoksa bir şey mi oldu? Söyle bana. Neden aradın beni?
Hayır anne. Nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Ama seni özledim Madhu. Uzun süredir sesini de duymuyorum. Seni çok özledim kızım. Ve Roma Arkey ile birlikte şehir dışına çekime gittiğini söyledi.
Evet anne. 2 gün sonra döneceğiz. Ben sonra yanına gelirim.
Aa, öyle mi? Demek yanıma geleceksin. Madhu, Roma bir şey daha söyledi. Kızın tamamen o evin kızı olmuş dedi. O kadar mutluymuşsun ki artık bizi hiç özlemiyormuşsun. Doğru mu bu?
Hayır anne. Öyle bir şey yok.
Madhu, sorun ne kızım? Sesin üzgün gibi geliyor. Her şey yolunda mı?
Anne. Birine yalan söylemen veya bir şey saklaman gerekirse eğer, bu yanlış bir şey midir?
Madhu, bu biraz da söyleyeceğin yalana ve niyetine göre değişir kızım. Konu çok ciddi bir şey değilse ve iyi bir amaçla söylüyorsan bunu yapabilirsin tabii. Ama niyetin ya da amacın kötüyse o zaman işler düşündüğünden de kötü bir hal alabilir. Bak Madhu, neden ve ne amaçla Arkey'e yalan söylediğini bilmiyorum. Ama sizin aşkınız gerçeklerle yüzleşebilecek kadar güçlü. Bunu biliyorsun. Ona doğruyu söyleyebilirsin kızım. Arkey ile ilişkiniz yangınlara, fırtınalara, felaketlere, her şeye dayandı biliyorsun. Bence bu yüzden ona yalan söylememelisin. Çünkü gerçek her zaman daha güçlüdür. Aşkın kendinden bile daha güçlüdür o. Yani bu yüzden hiçbir şey olmaz. Hı?
Peki anne. İlişkime güveneceğim. Hem aşkıma hem ilişkime. Teşekkür ederim anne. Ve anne, döndüğümde yanına geleceğim. Hoşça kal.
Hoşça kal canım.
Sete gitmem gerek.
Arkey efendim, hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam. Tam ses. Çekim 1 ve motor.
Arcen. Arcen beni affet. Sana yalan söyledim. Beni sevdiğini biliyorum ama kalbini kırmak istemedim.
Biliyordun. Benim seni çok sevdiğimi biliyordun. Sana ne kadar güvendiğimi biliyordun. Peki sen bana neden yalan söyledin? Neden? Ama sen doğru hissettiğini yaptın. Şimdi gitmeden önce beni dinle. Kimseyi senin kadar sevmedim. Ve kimse seni benim kadar sevemez. Hiç kimse. Bir yalan sevgimi bitirecek kadar nasıl güçlü olabilir ki? Seni öylesine çılgınca sevdim ki. Böyle bir yalan sana olan aşkımı etkileyemez. Sen bu aşkla oynadın. Ama yalanlarınla kalbimle oynamam bile sana olan aşkımı bitiremez. Seni son nefesime ve son kalp atışıma kadar seveceğim. Sonsuza kadar. Eğer öldüğümü görmek istiyorsan kendi mezarımı kazabilirim. Ama kendimi o mezara gömemem aşkım. Teşekkür ederim. Yönetmen sahip 15 dakikalık ara lütfen. Ben yakın zamanda evlendim. Bazen ben romantikleşiyorum, bazen de karım.
Tamam, mola veriyoruz.
Mola. Gel bakalım. Ne içmek istersin söyle. Kola, meyve suyu ya da limonlu su. Madhu. Bu seyahat balayımız gibi oldu. Ama bu sen dolaşıp dururken benim seni burada bekleyeceğim anlamına gelmiyor karıcığım, tamam mı? Neden susuyorsun?
Madhu, geçmişte her ne olduysa hepimizi yaraladığını biliyorum. Ama Madhu, bunların hepsi geçti artık. Artık hayatımızdan çıktı. Şimdi üzülmeyi bırak ve söyle bana. Bir sorun mu var ha? Neden bu kadar gerginsin? Söyle Madhu. Madhu, seni bu kadar sessiz görmek istemiyorum.
Arkey, ben sana yalan söyledim. Ben sana yalan söyledim.
Ne?
Senden bir şey sakladım. Hani dün bana bir şey sormuştun. Nereye gittiğimi. Sultan'la buluşmaya gittim. Evet Arkey. Sultan'la görüşmeye gittim. Annemle birlikte.
Yeter. Daha ne kadar? Sultan'ın hayatımızda... Hayır, benim hayatımda olmasına tolerans göstereceğim. Ne kadar? Söyle, ne kadar? Söyle hadi, ne kadar?
Beni dinle lütfen.
Sen beni dinle Madhu.
Madhu, sana söyledim. Sultan'la olan arkadaşlığınıza herhangi bir itirazım yok dedim. Düğün günümüzde evimize geldi. Tolerans gösterdi. Yeter. Artık yeter. Artık Sultan'a tolerans göstermeyeceğim. Madhu, bu arkadaşlıkla ilgili değil. Benimle ilgili, babamla ilgili. O babamı suçladı. Adını lekelemeye çalıştı. Babamla ilgili pis bir oyun oynadı. Nasıl evine gidebilirsin? Bunu nasıl yaparsın? Nasıl?
Arkey, bak beni dinle.
Hayır Madhu. Sen beni dinle. Sana söyledim. Sultan'ın evine onu öldürmek için bile gitseydin yine izin vermezdim. Çünkü sen bana söylemeden gittin. Neden? Neden Madhu? Sen bugün bir karar vereceksin. Hayatında kimi görmek istiyorsun? Arkey'i mi yoksa sultanı mı?
Arkey.
Bitti, arabayı çıkar.
Ne oldu patron?
Bir şeyi anlaman için tekrarlamam mı gerekiyor? Arabayı çıkar dedim. Hadi ne duruyorsun?
Peki.
Evet, Arkey efendim, sahne hazırdır.
Havamda değilim. Erteleyin.
Ama efendim...
Erteleyin.
Toplanın.
Arabayı getirin hemen lütfen.
Arkey, bana bir şans ver. Arkey.
Bittu, araba nerede kaldı? Niye gelmedi hala?
Patron çağırttım bile, bir dakikaya gelir. Hemen getirin lütfen.
Arkey, yeter. En azından dinle beni. Arkey, lütfen bana bir şans ver dedim.
Patron, hava iyi değil. Her an fırtına çıkabilir.
Fırtına zaten başladı bile Bittu. Neyse. Hayatımda bir sürü fırtına oldu zaten. Ben nasılsa bunu da atlatırım.
Lütfen durdurun onu, lütfen.
Arkey. Arkey bak, bir kere beni dinle. Beni dinle.
Patron! Yenge!
Arkey. Üzgünüm Arkey. Çok üzgünüm. Sultan'ın evine gideceğimi sana söylemem gerekirdi. Ama bu sultanın benim için senden çok daha önemli olduğu anlamına gelmiyor. Arkey, bana sultanla aranızda bir seçim yapmamı söyledin. Ama zaten seni seçmiş olduğumu unutuyorsun. Hayatımı geride bıraktım. Ailemi bıraktım. Her şeyi bıraktım ben. Arkey, sana söylemek istediğim şey... Evet, sultana olan nefretinden daha büyük ve daha önemli.
Sorun nedir Madhu? Canını sıkan nedir? Söyle Madhu. Sorun nedir?
Arkey annem...
Rishabh'a bir şey söyleme. Eğer gerçekleri öğrenirse hayatı tamamen mahvolur ve kendine olan inancını kaybeder.
Beni en çok üzen ne biliyor musun Madhu? Gizlice Sultan'la buluşmaya gidebiliyorsun ama nedense benimle konuşamıyorsun. Madhu, dünden beri sende bir şey var. Ama sorununu benimle paylaşamıyorsun. Bana söyleyecek misin? Evet ya da hayır.
Bunu ona söyleyemem. Yapamam. Dinle. Hiçbir şekilde Rishabh bunları öğrenmemeli.
Demek söyleyemiyorsun. Tamam. Sana bir daha sormayacağım. Bittu, yönetmene sahneyi hazırlamasını söyle.
Patron. Yenge. Ne oldu yenge?
Evet, ne kalbinde huzur kaldı, ne de bu evde huzur kaldı. Başka nereye gidip arayacaksın? Sen aramaya devam et anne. İşler giderek daha da kızışıyor.
Mangeş! Patil! Elektrikleri açın! Mangeş! Ah! Sen!
Sen burada ne arıyorsun?
Ne oldu anneciğim? Siz neden bahsediyorsunuz? Burası çok karanlık. Hayatınızı biraz aydınlatayım demiştim. Yani kim bilir? Belki de bu ışıkla çaresizce aradığınız o şeyi bulursunuz diye düşündüm. Bütün evi aradınız. Önce depoyu, tavan arasını, yatak odasını, şimdi de oturma odasını.
Dipali, beni takip etmek yerine kendi hayatını düzeltmelisin. Ya o da paramparça olursa?
<laughs> Ne kadar da garip değil mi? Alışkanlıklarınız yaşınızla birlikte değişiyor. Siz de Arkey'e benzemeye başladınız. <laughs> Oğlan anneye benzer lafını duymuştum ama ilk defa oğluna benzeyen anne gördüm. Neyse, bırakın bunları.